Bu arkamda gördüğünüz yer Balıkesir Havalimanı. Öngörüsüz bir şekilde yapıldı ve tam yetmiş altı milyon liraya mal oldu. Bu dönemde bir de düşünsenize ve bir buçuk yıldır o havalimanının pistine uçak inmedi.
yetmiş altı milyon beş yüz yirmi bir bin lira harcanarak on Şubat iki bin yirmi tarihinde hizmete sunulan Balıkesir Merkez Havalimanı'na aradan geçen on sekiz aylık süreçte bir uçak dahi inmemiştir.
Birisi izah etsin. Bir saat ulaşım mesafeli yerde Balıkesir'in içine bir havalimanı yapıyorsunuz. yüz kilometre uzaklıkta Edremit tarafında bir başka havalimanı varken
Edremit'te Koca Seyit Havalimanı varken yüz kilometre öteye ikinci bir havalimanı olarak yapıldı Balıkesir Merkez Havalimanı. bir milyon yolcu hedefiyle geçen yılın Şubat ayında hizmete giren havalimanına on sekiz aylık süreçte tek bir uçak bile inmedi. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin soru önergesi verdi. yetmiş altı milyon lira harcanan havalimanının neden kullanılmadığını sordu. Ulaştırma Bakanlığı pandemiyi gerekçe gösterdi ama bir Temmuz'daki normalleşme adımlarından bu yana da yine hizmet vermedi havalimanı.
Pandemi nedeniyle uçak seferleri düzenlenmediğini ifade etmişti ilgili bakanlık. bir Temmuz tarihi itibariyle ülkemiz artık normalleşme sürecine girdi. Hele ki önümüz bir bayram süreci ve seyahatler bir hayli arttı.
Balıkesir'de iki tane havalimanı var. Bir tanesi de Balıkesir Koca Seyit Havalimanı. Buraya bu yılın Haziran ayının sonuna kadar yetmiş bin üç yüz doksan sekiz yolcu geldiğini görüyoruz.
Balıkesir Edremit'teki havalimanına altı ayda yetmiş bin yolcu kullandı. bir milyon üç yüz bin nüfuslu Balıkesir'e yapılan ikinci havalimanına ise yılda bir milyon yolcu hedefi konulmuştu. on sekiz ayda bir yolcu bile kullanmadı.
Halihazırda havalimanında doksan dokuz personel görev yapmaktadır. Atıl bir yatırım olmaması için bir an önce Balıkesir Merkez Havalimanı'na düzenli şekilde uçak seferlerinin düzenlenmesini bekliyoruz.
C H P'li Şahin kaç personel çalıştığını da sordu. Hiç uçak inmeyen havalimanında biri kadrolu, kırk sekizi sözleşmeli ve ellisi taşeron olmak üzere doksan dokuz personel çalışıyor. Ekonomi yazarı İbrahim Kahveci'ye göre devletin bütçesinden, yani herkesin cebinden yetmiş altı milyon lira harcanan bu havalimanı plansızlığın tek örneği de değil.
Buradaki hizmet değil, müteahhitlere para aktarma. Bunun arkasında ne yatıyor, ne ediyor onu siyasete sormak lazım.
Dile kolay yetmiş altı milyon lira, işte E Y T'liler, üç bin altı yüz ek göstergeliler, emekliler, memurlar devletten para beklerken, iktidardan para beklerken yetmiş altı milyon havaya savrulmuş vaziyette. Devlet zarara uğratılmış, öngörüsüzlük yapılmış, devlet zarara uğratılmış. Açıkçası bunu görüyoruz net bir şekilde. Peki bunun hesabını kim verecek veya hesap verecek biri olacak mı? Onu görecek miyiz önümüzdeki günlerde? Ona da bakacağız elbette. Şimdi kısa bir reklama gidiyoruz. Ondan sonra yirmi otuza kadar bültene devam edeceğiz.